Yıldız Empati Ailesi'nin Yıldız takipçileri hepiniz hoş geldiniz. 3 soru 3 aile ile birlikte karşınızdayız. Ben uzman öğretici Berna Özçelik. Bugün Koray Ertekin'in babaannesiyle birlikteyiz. Ona bazı sorularımız olacak. Hazırsak başlayalım. Öncelikle Nefniye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Koray kurumumuza başlamadan önce ne gibi davranışlar sergiliyordu? Biraz bahsedebilir misiniz?
Koray hiç kimseyle iletişim kurmuyordu, konuşmuyordu. Hiç öyle oyun, kendi kendine oyun bilmezdi hiç.
Hı hı.
Hiç insanlarla alakası yoktu ama Allah razı olsun buraya gelince çok aşırı değişti.
Kurumumuza başladıktan, eğitimimizi aldıktan sonra ne gibi değişiklikler oldu?
Şimdi konuşuyor, insanlarla iletişim kuruyor, dışarı böyle çıkıyor, oyun yapıyor artık.
Hı hı.
Hiç öyle şey yapmıyor artık, bağırması, çığırması önceden çok hırçındı.
Çok güzel. Bizlerin de istediği buydu.
Uyum sağlıyor. Evet, yalnız buradan bir gelirken her hafta köyden çıktığına babaanne pilav ayran yiyeceğiz mi buraya gelince? Bir onu istiyorlar. Ben de diyeyim bakalım tamam buraya varınca yeriz oğlum diyeyim ona.
Ne güzel.
Çok seviniyor buraya gelirken öyle. Bir güzel hafta sonunu biliyor.
Ne güzel.
Evet, hazırlanıyor.
Peki kurumumuzla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Hani memnuniyet açısından.
Ya çok memnunuz. Allah razı olsun öğretmenlerden de olsun davranış. Güzel yani çocuklara karşı. Ben bakayım çok çok mutlu olayım burada görünce öğretmenleri.
Hı hı.
Allah razı olsun hepinizden.
Allah sizlerden çok teşekkür ederiz.
Ay, tamam.
Çok sağ olun sorularımızı cevapladığınız için.
Siz de sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.